Selamlar sevgili dostlar. Turkish Player ekranlarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir oyun deneyimleyeceğiz. Diplomacy Not an Option. Yani diplomasi bir opsiyon değil oyunumuzun adı. Oyunumuz Age of Empires'a benziyor. Böyle güzel tatlı grafikleri var. Tutorial'ı deneyebilirsiniz. Şu anda ücretsiz demo halinde zaten, aşağıda linkini de bırakıyorum. Ben sizler için demoyu bir oynayacağım bakalım arkadaşlar. Nelerle karşılaşacağız göreceğiz. Objektifimiz oyunda wave wave, yani dalga dalga size düşmanlar geliyor. Siz düşmanlar gelmeden önce gelişiminizi tamamlayıp askerlerinizi basıp savunmanızı oluşturmanız gerekiyor arkadaşlar. Kamera ayarlarını gösteriyor bize WASD ile beraber. Aynı şekilde zoom in zoom out yapabiliyoruz. O da güzelmiş. Grafikler çok tatlıymış ama ya, gayet hoşuma gitti yani. Şu kalenin detaylarına falan bakar mısınız? Duvarlara falan, üstündeki küçük objelere falan gerçekten çok başarılı. Town Hall'u seç dedi bize. Seçtik. Unit Selection. Buradan unitlerimiz varmış. Aa, askerlerimiz var. Burada askerlerimizi seçtiriyor bize arkadaşlar. Askerleri bakalım yürütelim. Şuradaki adamlara saldırtalım. Bakalım ne olacak. Şunu da saldırın. Güzel bir seslendirmesi de var oyunun. Böyle kendi çapında güzel bir seslendirme de olmuş. Hoşuma gitti. Bir de cast aa, bir tane büyü yapıyoruz. Büyü yaptığımızda 5 tane Dark Knight şövalye getiriyormuş. Yapalım. Şurada çıkarım babacığım. Vay, Dark Knight'lara bak. Vay. Sesler çok iyi. Dark Knight'ları beğendim. Tabi bunlar belli bir süre hayatta kalıyor arkadaşlar. Geçici bir birlik. 120 saniye, 2 dakika boyunca hayatta kalıyorlar. 2 dakika sonra yavaş yavaş canları herhalde yok olup ölüyorlar diye düşünüyorum. Tamamdır. ALT tuşuna basarak diyor health barlarını görebilirsiniz diyor. Bunlar ha pardon, bunlar health barı değilmiş, zamanlarıymış. ALT'ye basarak etraftaki her şeyin health barını görüyoruz. Lan demoyu yaptırdı bize, tutorial'ı yaptırdı. Neyse. Food Production'a geçelim. Food Production yapacağız şimdi. Bunun içinde bizden berry'leri toplamamızı istiyor. Etrafta sağda solda olan berry'leri toplamamız için böyle böyle mekanlar yapıyoruz. Burada var berry'lerimiz, burada var berry'lerimiz. Bunları oluşturalım arkadaşlar. Aynı şekilde Fisherman Hut var mesela. Burada Fisherman Hut'lar yapabiliyoruz. Buradan balık tutturabiliyoruz. Bu aynı zamanda bir de bir şey daha vardı. Bakayım bir dakika. Bunları taşımak için Porter House yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Porter House'larda burada çıkan ürünleri taşımamıza yardımcı olan mekanlar, öyle söyleyeyim. Bunları da şuraya oluşturduk. Berry'lere gerek yok herhalde. Bakalım neler olacak şimdi göreceğiz. Hızlandırabiliyor muyum? Ben birazcık hızlı geliştim galiba. Hızlı bir şekilde bunları yapalım. Aa, başka ne var yapabileceğimiz? Lumber Mill. Abi, Lumber Mill'e çok ihtiyacımız var. Hemen şuraya bir Lumber Mill'i konuşlandıralım babacığım. Gördüğünüz üzere Dark Knight'lar bir anda ışınlanarak yok oldular. Gayet güzel. İlk wave gelmeden önce hazır olmamız gerekiyor. Porter'ı da yaptık. Şimdi bizden ne istiyor? Wood Production için Lumber Mill istiyor. Zaten ben yaptım onu. Hemen bir tane daha Lumber Mill yapacağım. Çünkü oyundaki hemen her şey oyunun başında bize ihtiyaç duyuyor arkadaşlar.
Burada. Şimdi burada mesela yemek taşımasına öncelik verdim burada. Öncelikli olarak yemekleri taşıyacak. Ama bu lumber mill'leri yaptığımız yerinin yanına da porter koymamız gerekiyor arkadaşlar. O porterları da buralara hemen inşa edeceğim. Orada onlardan yani çıkan buradaki odunları da alıp alıp merkezimize... Aha! Lan ne oldu? İnsanlar öldü. Birileri öldü diyor. Öldü evet, ne yapacağız? Aa, mezarlık falan yapma varmış. Bir dakika dur, oyunu çok hızlandırdık abi. Bu kadar hızlandırmayalım. Ben bir durdurayım. Mezarlık yapacağız abi. Mezarlığı nereden yapıyoruz? Grave Diggers, Cemetery, Hospital, bir de Builder's House var. Tamam. Önce Cemetery yani mezarlığı yapalım. Şuraya konuşlandırıyorum mezarlığı. Onun yanına da hemen mezarlığın yanındaki ev abicim. Onu da şuraya konuşlandıralım. Ulan burada galiba o tahta, taş madeni falan var da ne? Şu ne? Aa, şunu da alalım bakalım. Burada bedava. Oo, bedava resource severim. Severim babacım. 87'den beri bizim işimiz bedava resource'ları ceplemek güzel. Bunları yaptık abi. Tamam. Build Gravedigger, Grave House. Tamam, bunları yaptık babacım. Yaptık. Hemen bunları şimdi yakalayıp taşıyacaklar mı oraya? Gömecekler mi? İzleyelim bakalım. Oğlum çok güzel. Gece gündüz circle da var. Döngüsü de var. Bayağı hoşuma gitti. Aha bak bak, aldı gidiyor. Aa, gömdü mü? Nereye gömdü? Bunu biz taşın içine yaptık ya, buglandı galiba. Aa, şuraya gömüyor. Bak sıradan şuraya gömüyor. <laughs> Güzel oldu, güzel. Tamam, taşın içine biraz bug'lı yaptık ama olsun. Ne istiyor bizden? Her gün yeni insanlar katılması için ev yap diyor. Pekala. Evlerimizi de şu bölgeye hemen konuşlandıralım. Kalemize yakın olsun arkadaşlar evlerimiz. Şöyle 3 tane ev yan yana bir yapayım buraya. Buyurun buyurun efendim. Production'ımızı görüyorsunuz. Şu anda gayet iyi ilerliyoruz. Odunumuz bayağı bir yüksek. Aynı şekilde buradan şeylerimiz de geliyor. Research falan da var herhalde. Bakalım bir. Yemekleri dolduracak bir depoya ihtiyacımız var diyor. Çünkü çok fazla yemek yeri yapmışız oyunun başında, hemen biz tabii saldırdık her şeye. Ondan dolayı bir tane granary yapmamız lazım. Storage mi yapsam granary? 200 yeterli ya. Şuraya bir tane konduruverin babacığım. Hadi bunu da yapın çocuklar. Hatta bunun şuradan priority'yi de ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. İlk bunu yapın gibisinden. Buradan priority'yi ayarladığınızda ilk gidip bunu yapıyorlar. Diğerlerini sonra yapıyorlar. Bunlar da ufak ufak bilgiler. Askerlerimiz şurada dursun. Okçularımız şuraya gelsin. Bir askerlerimiz gözümüzün önünde dursun. Tamam. Builder's House yapmamızı istiyor bizden. Builder's House'umuz iki tane builder burada çalışacakmış. Tamam. Bunu da nereye konduralım? Bunları şöyle konduralım. Bunlar yan yana yaşasınlar şurada ya. Builder's House'u da şuraya yapacağım. Güzel. Granary bitmek üzere. Granary bitince abi şurada evet gördüğünüz üzere buradaki stoklarımız bir anda tık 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 buraya taşındı. Herhangi bir problem yaşamamaya başladığımızı söyleyebilirim. Nice. Bunu da bitirin babacığım hızlı bir şekilde. Evlerimizi yaptık. Evlerimizi yaptığımız için available yani boşluğumuz çıktı. 7 kişi daha şu anda şehrimize katılsa yaşayabilecek yeri var. 15 kişiyi asker yapabiliyoruz ama daha barak yapamadık. Bir barak yapmak istiyorum. Aa, bir dakika, bu ne diyor? Binaları açıp auto repair'i açabilirsiniz diyor. Aa, auto repairing on. Kontrol ve X'e basacakmışız. Pekala, bastık abi. Şöyle hepsini açayım abi ben. Auto repair bizim için importante.
Tamamdır. Aha, research'e başlayın diyor. Peki. Research'e başladığımızda Advanced Toolkits, Comfort Shoes, Stained Wood. Aa, Wooden Wall'ların falan şeyini güçlendiriyormuş. Bunu nasıl açacağız? Unlock the Research Barracks. Ben Barracks açmak istiyorum ama nasıl açacağım? Şuradan mı gideceğiz? Aa, belli bir zamanı var. Bir dakikada açılıyormuş. Güzel. Ağaç böyle gidiyor. Herhalde ağaç böyle gittiği için biz de böyle gideceğiz. Devam babacığım. Advanced Toolkit'i açalım. Bir dakika sürecekmiş.
My lord, I have to warn you.
Hadi bakalım.
An unknown disease found its first victim among your citizens.
Ne oldu lan? Aa, hastalandı herif. Hastane yapmamızı istiyor. Peki hastane neredeydi abi? Hemen size ben bir hastane yapayım. Ayıp ediyorsunuz ya. Memleketimizde her şey var kardeşim. Hastaneyi şehrimizin merkezine yapıyorum. Tam bu bölgede hastanemiz açılmıştır. Hayırlı uğurlu olsun. Vatana millete ev ihtiyacımız var arkadaşlar. Ev konusunda sıkıntı yaşıyoruz. Şurada bir boşluk düşüyor. Evleri birbirine bakar şekilde yapalım. Komşuluk ilişkileri gelişsin. Attacking Waves. Aha, ilk wave geliyormuş valla. Ne yapacağız? Hiring Warriors. Barak yapmamızı istiyor bizden. Barak nasıl yapacağız abi? Barağımız yok ki. Ha, barak buradaymış lan, tamam. Hastanenin yanına barak koydurayım mı ya? Şuraya koyayım abi. Burası şehrin biraz daha böyle merkezi gibi. Hem de mezarlığın yanı. Oradan da bir mesaj olur en azından. <laughs> Dikkat edin yoksa gidicisiniz babacım hesabı. Ne diyor bu? Balığımız mı eksik? Ne var? Storage'ı fulllemişiz. Bir dakika abi, storage'ın fullenmesi hoş olmadı. Storage'ın fullenmesi hoş olmadı. Bunu biraz daha büyüğünü mü yapsam, bir tane daha mı yapsam bilemedim. Neyse dur bakalım, birazdan şimdi biter. Barakı yaptık abi. Askerleri basmaya başlayalım. Ne basalım? Okçu basalım abi. Böyle fullleyeyim böyle bir iki ekip okçu basayım. Bir ekip de kılıçlı basayım bakalım şuraya. Hızlı bir şekilde askerlerimiz de çıkmaya başlasın. Oh, escape'e bastım. Okey, olur gibi. Okçularımız geliyor ya. Çok güzel, çok güzel. Very nice. Summon. Attacking wave. Aa, aşağıdan gelecekler. Tamam, bir dakika abi, hemen şunları bir şuraya dizelim.
Yeah.
Madem öyle aşağıdan gelecekler. İlk dalgaya hazır olmamız gerekiyor. Şöyle bir okçularımızı da tam böyle okçularımızı piyadelerimizin arkasına dizelim abicim.
Okay.
Ready to take orders.
Piyadelerimiz de şöyle dizilsin.
Let's do it.
Hey there.
Okçularımızı da tekrar şöyle baktıralım.
Got the point.
Tatlıymış oyun ya. Vallahi çok hoşuma gitti.
What?
Hepiniz böyle gelin. Dalga ne zaman gelecek acaba? Abi duvar yap diyor bize. Bir dakika, duvar yapmamız lazım bizim. Duvarı nereden yapıyoruz babacığım? Engineer Guild falan var. Tamam, buradan yapabiliyoruz duvar. Önce bir tane Watchtower'ı şuraya bir koyayım bakayım. Etrafımız bir açılsın. Ne oluyor ne bitiyor bir görelim önce.
Watchtower'ı bitirin çocuklar. Bravo. Oo. Bunlar da nesi? Yemek dolu şey. Odun dolu. Aha düşman. Aha düşman noktaları. Bu düşman da şuradan gelecekmiş. Oha, Watchtower çok işe yarıyormuş. Şuradan şöyle bir çeksem acaba yer mi ya? O kadar wood'umuz var mı? 168 wood diyor. Bence olur ya. Yeter gibi. Bakayım bir. 2 wood'muş babacım. Çekiyorum. Bak şuradan çekiyorum wood'ları. Ben bunu böyle tek tek mi yapacağım yani? Gerçekten mi? Hayır. Tamam. Böyle olur gibi. Böyle olur gibi. Buraya bir tane wooden gate koyacağız. Kapı koyalım. Ve buraya kuleler koyacağız abi. Kuleleri şöyle iki aralıklı koyacağım. Bak savunma, strateji, her şey var kardeşim burada ya. Burada her şey var ya. Okçu basmamız lazım. Şu an onu fark ettim. Bu kadar kuleyi biz nasıl dolduracağız? Tamam abi, oha, worker kalmadı. Ev lazım. Bak bütün gelişmeleri aynı anda yapmamız gerekiyor. Odun bitti. <laughs> Dur hemen gidelim şuradaki odunu alalım. Bu odun bizim hayatımızı kurtarır. Devam ki. Aldım babacım odunu. Şunu da al. Hemen gel geri. Allah'tan şöyle bir yerimiz oldu. Oradan yırttık. Tamam, duvarlarımızı yapıyoruz bir yandan. Şimdi ev yapacağız abicim. Bir dakika dur. Yanlış bir şeye bastım. Abi inşallah bir şey iptal etmedim. Ne yaptım ki? Umarım bir şey iptal etmedim. Şu anda hiçbir fikrim yok. Bakacağız. Şuraya hemen bir ev daha konduralım abi. Population artsın. Okçu yapacağız o population'dan da gelen insanlarla. Gate'imizi şuraya yapmıştık. Güzel. Gate'in üstüne kaç kişi koyabiliyorum? Çıkın bakayım çocuklar. Aa, gate 6 kişiyle doldu. Güzel. Daha fazlası çıkıyor mu? Daha fazlası çıkıyor mu? Bakalım hemen.
Enemy forces are approaching, my lord.
Yok, çıkmıyor abi. Abi wave'ler geliyor. Wave'ler geliyor. Çok büyük sıkıntı. Okçular hazırlanın. Okçular hazırlanın. Çıkın tepeye. Abi bu kadar mıydı? Ulan bize tutorial oynattı. 26 kişiyi mi öldürdük? 26 kişiyi kaybettik mi bilmiyorum ama. Şu anda oyun böyleymiş. Çok tatlıymış lan, ben bunu beğendim. Bunun yalnız endless versiyonu var. Böyle sınırsız wave'ler geliyor. Hayatta kalmaya çalışıyoruz. Biz bunu yaparız babacım. Ben hoşuma gitti. Emre bu oyunu beğendi. Şahsen siz de beğendiyseniz yorumlarınızı merak ediyorum arkadaşlar. Oyunun linkini de Steam'deki demoyu indirip oynamanız için buraya bırakıyorum. Hem de nasıl oynanabileceğini de az çok göstermiş olduk bu videoda. Benden geçer not aldı. Çok keyifli, tatlı bir oyun olmuş. Vallahi firmanın ellerine sağlık. 2022'de tam sürümünün çıkmasını bekliyoruz. Bakalım ne zaman gelecek, ne olacak, ne bitecek hep beraber göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Turkish Player ekranlarından ayrılmayın. Like'larınızı, yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmadan izleyenler de abone olurlarsa sevinirim. Öptüm sizi. Bye.